Sıvılarda basıncı nasıl buluyorduk arkadaşlar? P eşittir H çarpı D çarpı G. Burada K, L, M noktalarımız aynı sıvıda olduğu için D'ler ve G'ler aynıdır. O zaman yüksekliklerine bakacağız arkadaşlar. Yüksekliği fazla olanın basıncı en fazla olmuş olacak. O zaman M noktamız bakın arkadaşlar. Yüksekliğimiz en fazla. Sonra L, sonra da K gelmiş olacaktır. O zaman M'nin sıvının açık yüzeyine olan yüksekliği en fazla olduğu için en büyük sıvı basıncı M'de, sonra L'de, sonra da K'da olmuş olacaktır. M, L, K cevabımız B seçeneğidir. K noktasındaki sıvı basıncı P ise P'yi veren ifade ne olacaktır arkadaşlar? K'nın sıvının açık yüzeyine olan yüksekliği H kadar. O zaman H çarpı D çarpı G olmuş olacaktır. L'deki basıncımız PL eşittir. L'nin açık yüzeye olan yüksekliği ne kadardır arkadaşlar? 4H'tır. O zaman 4H çarpı D çarpı G'dir. Bakın HDG P ise şurada HDG'nin yerine P yazarsak o zaman PL'miz 4P'ye eşit olmuş olur. Cevabımız C seçeneğidir. Sıvıların tabana yaptıkları basınçlar sorulmuş arkadaşlar. O zaman P1'imiz sıvının tabanının açık yüzeyi olan yüksekliği ne kadardır? 3H çarpı sıvının yoğunluğu 2D çarpı G'den 6H dG olmuş olacaktır. P2'miz ikinci kabın tabanının açık yüzeyi olan dik uzaklığı ne kadar oldu? 4H olmuş oldu. 4H çarpı sıvının yoğunluğu 3D çarpı G'den 12 HDG'de P2'miz oldu. Oranını sormuş bize. HDG'ler sadeleşir. 6 ile 12'yi sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 2 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Tabandaki sıvı basınçları eşit olduğuna göre D1, D2 ve D3 arasındaki ilişki sorulmuş. O zaman birinci kabın tabanındaki basıncımız ne olacaktır? Yüksekliğimiz 3H, 3H çarpı D1 çarpı G olmuş olacaktır. Eşittir. İkinci kabın tabanının açık yüzeyi olan dik uzaklığı 2H olmuş olacak. 2H çarpı D2 çarpı G olmuş olacak. Eşittir. Üçüncü kabın tabanının açık yüzeyi olan dik uzaklığı 4H olur. 4H çarpı D3 çarpı G. G'ler ve H'lar ortak olduğu için sadeleştirelim.
O zaman 3D1 eşittir 2D2, o da eşittir 4D3 olmuş olacaktır. Eşitliğin sağlaması için arkadaşlar D2'nin en büyük, sonra D1, sonra da D3'ün olması gerekir. Cevabımız D seçeneğidir. Kaplara eşit miktarda aynı sıvıdan konulursa arkadaşlar ne olacaktır? S tabanında sıvının yüksekliği en fazla olmuş olacaktır. 2S tabanında yüksekliğimiz ne olacaktır? S'e göre yarısı kadar olmuş olacak. 2S tabanında bakın yukarıya doğru genişlediği için arkadaşlar ne olacaktır? 2S'e göre o da daha az olmuş olacaktır. O zaman en büyük yükseklik H2'de, sonra H1'de, sonra da H3'de olmuş olacaktır. Bana kapların tabanlarındaki sıvı basınçları sorulmuş arkadaşlar. Şuraya H1, H2, şöyle de H3 dersek H2 büyüktür H1'den, o da büyüktür H3 olacaktır. Basınçlarımız P eşittir sıvı basıncı H çarpı D çarpı G olduğundan D ve G'ler sabit olduğuna göre yükseklikle basınçlar ne olacaktır? Doğru orantılı olmuş olacaktır. O zaman P2 büyüktür P1'den, o da büyüktür P3'ten olacak. Cevabımız E seçeneğidir. Kabın zemine yaptığı basınç P kap diyor arkadaşlar. P kap ne olacaktır? Kabın zemine yaptığı basınç katı basıncıdır arkadaşlar. Toplam buradaki sıvının ağırlığına biz G dersek arkadaşlar ne olacaktır? G bölü S olmuş olacaktır. G bölü S olmuş olur. Tabandaki sıvı basıncı ise tabandaki sıvı basıncı P sıvı ne olacaktır? Sıvının yüksekliği H çarpı sıvının yoğunluğu çarpı G'ye eşit olmuş olacaktır. Kap ters çevrildiği zaman ne olacaktır? Kaptaki toplam ağırlık değişmediği için G sabit. Ama S yüzey alanımız ne olacaktır arkadaşlar? Bakın üst yüzey alanımız daha küçük. S küçüldüğüne göre arkadaşlar P kap ikinci durumda ne olmuş olacaktır? Kabın zemine yapmış olduğu basınç arttı arkadaşlar. P kap artar. Sıvı basıncımız ne olacaktır? Sıvı yüksekliğimiz değişmeyeceğinden dolayı arkadaşlar, aynı kalacağından dolayı P sıvı basıncımız değişmez. O zaman artar, değişmez A seçeneği olur.
Bir bardak arkadaşlar ne yapıyormuş? Bir bölme doldurduğuna göre basıncımız da P oluyormuş. P eşittir H çarpı D çarpı G olmuş olur. Buna göre diyor kaba aynı sıcaklıkta iki bardak daha su eklenirse o zaman iki bardaktan bir bardak ne olacaktır? Bir bölme daha doldurdu. İkinci bardağımız ne olacaktır? Buranın tamamı bakın birden fazla olduğu için arada bir değer olmuş olacaktır. O zaman yüksekliğimiz ne oldu arkadaşlar? 2H'tan büyük, 3H'tan küçük olmuş oldu. Yüksekliğimiz H üssü diyelim. 2H'tan büyük, 3H'tan küçük olmuş oldu. P'nin değeri HDG idi. O zaman 3H ile 2H arasında basıncımız ne olacaktır? 2P ile 3P arasında bir değer almış olacaktır. Bize basıncını soruyor tabandaki. O zaman 2P ile 3P arasında bir değer olmuş olur. Cevabımız B seçeneğidir. Kaplar ters çevrildiğinde diyor P1, P2 ve P3 nasıl değişir diyor arkadaşlar. Şimdi birinci kabımızda bakıyoruz yukarıdaki hacim büyük arkadaşlar. O zaman kabı ters çevirdiğimiz zaman ne olacaktır? Sıvı seviyesi birinci duruma göre ne olacaktır? Azalmış olacaktır. H yüksekliği azaldığına göre basıncımız ne olacaktır? Azalmış olacaktır. Yani birinci kabımızda basıncımız azalır. İkincisinde bakın kabımız düzgün bir kap olduğu için ters çevirdiğimiz zaman da H yüksekliği değişmediğinden dolayı basınç da ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Üçüncü kabımızda bakın yukarının hacmi küçük olduğundan dolayı arkadaşlar ters çevirdiğimiz zaman bu sefer H yüksekliği ne olacaktır? İlk duruma göre artacağından dolayı basıncımız artar. O zaman cevabımız azalır, değişmez, artar C seçeneğidir. K noktasındaki basıncımız ne olacaktır arkadaşlar? PK eşittir. Sadece 2D yoğunluklu sıvımız basınç uygulayacağından dolayı H çarpı 2D çarpı G'ye eşit olmuş olur. L noktasındaki basıncımız hem 2D yoğunluklu hem de 3D yoğunluklu sıvı basınç uygulayacağından dolayı ne olacaktır? 2D yoğunluklu sıvının L'de yapmış olduğu basınç H çarpı 2D çarpı G artı 3D yoğunluklu sıvının yapmış olduğu basınç yüksekliği 2H çarpı 3D çarpı G olmuş olur. Buradan PK'mız 2HDG, PL'miz ise 2HDG, 6HDG daha 8HDG. Taraf taraf oranladığımız zaman 2 bölü 8'den 1 bölü 4 A seçeneği olur arkadaşlar. X noktasındaki sıvı basıncı P olarak verilmiş arkadaşlar. O zaman P'yi veren ifade ne olacaktır? P eşittir X noktasının açık yüzey olan yüksekliği H kadar H çarpı sıvının yoğunluğu 2D çarpı G olmuş oldu. Buradan P'nin değeri 2H dG olmuş olur. Y'deki basıncımızı hesaplarsak Py eşittir 2D yoğunluklu sıvının yapmış olduğu basınç yüksekliği 2H, 2H çarpı 2D çarpı G artı 3D yoğunluklu sıvının yüksekliği 2H, 2H çarpı 3D çarpı G olmuş olacaktır. O zaman Y'deki basıncımız 4HDG, 6HDG daha 10HDG olmuş olacaktır. HDG'nin değeri bakın yukarıda HDG'yi çektiğimiz zaman arkadaşlar P bölü 2'ye eşit olmuş olacaktır. HDG'yi burada yerine yazarsak P bölü 2 10 çarpı P bölü 2'den ne olacaktır? 5P olmuş olacaktır. Y'nin basıncı 5P, cevabımız D seçeneğidir. PK'daki sıvı basıncı sadece D1 yoğunluklu sıvımız basınç uyguladığından dolayı arkadaşlar yüksekliğimiz H kadar, PK'daki sıvı basıncımız H çarpı D1 çarpı G olmuş olur. L'deki sıvı basıncımız ise D1 yoğunluklu sıvımız da basınç uygular. D2 yoğunluklu sıvımız da basınç uyguladığından dolayı ikisinin toplamı olmuş olacaktır. D1 yoğunluklu sıvının yapmış olduğu basınç H çarpı D1G artı D2 yoğunluklu sıvının yapmış olduğu basınç yükseklik 2H olduğu için 2H çarpı D2 çarpı da o uygulamış olacaktır. PK bölü PL oranı 2 bölü 7 verilmiş arkadaşlar. O zaman şunu oranladığımız zaman ne olacaktır? 2 bölü 7'ye eşit olmuş olacaktır. HDG'ler ortak olduğu için sadeleştirelim arkadaşlar HG'leri. Şu şekilde içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 7D1 eşittir 2D1 artı 4D2 olmuş olacaktır. 2D1'i karşıya attığımız zaman 5D1 eşittir 4D2 olmuş olur. D1 bölü D2 oranı buradan D1 bölü D2 oranı 4 bölü 5 olur. Cevabımız B seçeneğidir.
Kap çevrilmeden önceki basıncımız, sıvı basıncımız P olarak verilmiş arkadaşlar. Her bir bölmenin yüksekliğine H dersek, o zaman P'yi veren ifade kap tabanındaki P'miz P eşittir D öz kütleli sıvının yüksekliği 3H. O zaman D öz kütleli sıvının yapmış olduğu basınç 3H çarpı D çarpı G artı 4D öz kütleli sıvının yüksekliği H olduğu için onun yapmış olduğu basınç da H çarpı 4DG olmuş olacaktır. Buradan 4HDG, 3HDG daha P'nin değeri 7HDG olmuş olacaktır. Kap ters çevrildiği zaman ne olacaktır? Yoğunluğu büyük olan 4D aşağıda olmuş olacaktır. Şekildeki gibi. D yoğunluklu sıvımız da ne olacaktır? Yukarıda olmuş olacaktır. O zaman kabın tabanındaki basıncımız P üssü olursa P üssünü veren ifade ne olacaktır? D üst kütleli sıvının yüksekliği bu sefer H kadar olduğu için HDG ondan gelmiş olacaktır. 4D'nin yüksekliği 3H olduğu için ondan da 3H çarpı 4D G'de ondan gelmiş olacak. O zaman toplam 12 13 HDG olmuş olacaktır. Yukarıda 7 HDG P ise 1 HDG ne eşit olacaktır? HDG P bölü 7 eşit olmuş olur. O zaman HDG'nin yerine P bölü 7 yazarsak P üssümüz buradan ne olacaktır? 13 bölü 7P olmuş olur. Cevabımız C seçeneğidir. İlk durumda X noktasındaki sıvı basıncımız Px eşittir. Sıvı yüksekliği H olduğu için H çarpı D çarpı G olmuş olur. Y noktasındaki sıvı basıncımız D yoğunluklu sıvının basıncından 2H yüksekliği olduğu için 2H DG, D üst kütleli sıvıdan gelecek basınç 3D yoğunluklu sıvının Y'ye olan yüksekliği de H olduğu için H çarpı 3D çarpı G de ondan gelmiş olacak. Toplam 5HDG sıvı basıncı olmuş olur Y'de. Z'deki sıvı basıncımız <clears throat> 2H DG D sıvısından 2H çarpı 3D çarpı G'de 3D yoğunluklu sıvıdan gelmiş olacaktır basınç olarak. O da 6 8 HDG yapmış olur.
Eşit hacimli D ve 3D türdeş olarak karıştığı zaman arkadaşlar, bakın D ve 3D eşit hacimde karıştırılırsa D karışım ne olur arkadaşlar? D ve 3D'nin aritmatik ortalaması olmuş olacaktır. Yani D artı 3D bölü 2 D karışımı vermiş olacak. Karışımın öz kütlesi ne oldu arkadaşlar? 2D olmuş oldu. O zaman X noktasındaki basıncımız ne olacaktır? Px üssü diyelim arkadaşlar. Ne oldu? Sıvının yoğunluğu 2D oldu. X noktasının yüksekliği yine H sabit kalacaktır. H çarpı 2D çarpı G olmuş olur. PY üssümüz ne olacaktır? Y'nin açık yüzey olan dik uzaklığı ne olacaktır? 3H olacaktır. 3H çarpı sıvının yoğunluğu 2D oldu. Buradan ne olacaktır? 6H dG olmuş oldu. Z'ye baktığımız zaman PZ üssü Z noktasının açık yüzey olan yüksekliği 4H'tır. 4H çarpı karışımın yoğunluğu 2D oldu. 2D çarpı G. Buradan da 8H dG olmuş olur. Baktığımız zaman X'imiz ilk durumda HDG idi. İkinci durumda 2HDG. PX'imiz arttı arkadaşlar. PY'miz 5HDG idi. 6HDG oldu. O da arttı. Z'ye bakıyoruz. 8HDG idi. Son durumda da 8HDG değişmedi. O zaman X ve Y artar. Z değişmez. E seçeneğidir. X noktasındaki sıvı basıncımız P'ymiş. P'yi veren ifade o zaman ne olacaktır? P eşittir 2D yoğunluk sıvının yüksekliği 2H olduğu için 2H çarpı 2D çarpı G, 2D yoğunluklu sıvıdan basınç gelmiş olacak. 4D yoğunluklu sıvıdan da H yüksekliğinde var. H çarpı 4DG de ondan gelmiş olacak. O zaman toplam 8HDG olmuş olur P'nin değeri. İkinci durumda sıvılar türdeş karıştırıldığı zaman bakın 2D yoğunluklu sıvıdan 2H, 4D yoğunluklu sıvıdan da 2H yüksekliğinde sıvımız var. Yani sıvılar eşit hacimli. Sıvılarımız eşit hacimde karıştığına göre D karışım ne olacaktır? Sıvılar eşit hacimde karıştırılırsa sıvıların yoğunluklarının aritmatik ortalaması oluyordu. Yani 4D artı 2D bölü 2 karışımın öz kütlesini vermiş olacak bana. Buradan karışımın öz kütlesi 3D olmuş oldu. O zaman karışım olduktan sonraki X noktasındaki basıncımız Px, yüksekliğimiz 3H çarpı Sıvının öz kütlesi 3D oldu. Buradan ne olacaktır? 9 HDG olmuş oldu. Yukarıdan 8 HDG P idi. O zaman HDG'miz ne olur arkadaşlar? P bölü 8 olur. Aşağıda HDG'nin yerine P bölü 8 yazarsak buradan Px'imiz ne olacaktır? 9 bölü 8 P olmuş olur. Cevabımız D seçeneğidir. K noktasındaki sıvı basıncımız PK eşittir H çarpı 2DG. L noktasındaki sıvı basıncımız ne olacaktır? H çarpı 2DG, 2D yoğunluklu sıvıdan H çarpı 3DG'de 3D yoğunluklu sıvıdan basınç gelmiş olacak. Toplam basıncı 5 HDG olmuş olur. Sıvılar türdeş karıştırılırsa diyor arkadaşlar. Bakın sıvılarımız karıştırıldığı zaman ne olacaktır? 3D yoğunluklu sıvıdan hacimce daha fazla katılmış olacaktır. Şimdi burada eğer eşit hacimde karıştırılsaydı D karışım ne olacaktı? Karıştırılan sıvıların öz kütlelerinin aritmatik ortalaması olacaktı. 3D artı 2D bölü 2'den ne olacaktı? 2,5 D olmuş olacaktı. Eğer eşit hacimde karıştırılırsa. Eşit hacimde karıştırılırsa. Fakat eşit hacimde karıştırılmamış 3D'den ne olacaktır? Hacimce daha fazla katıldığı için karışımın öz kütlesi 3D'ye daha yakın olacak. Yani 2,5'tan daha büyük bir değer olacak. O zaman D karışıma biz ne diyelim? 2,5'tan daha büyük bir değer 2,6, 2,7 fark etmez. Herhangi bir değer alabiliriz. Mesela 2,6 D olarak aldım ben. O zaman karışım olduktan sonra K'daki basıncımız PK üssü diyelim arkadaşlar. PK üssü ne olacaktır? Yüksekliğimiz H çarpı 2,6 D çarpı G. İlk durumda bakın 2 HDG idi. İkinci durumda 2,6 HDG. Bakın PK'mız ne oldu? Artmış oldu. PL'ye bakalım. PL. L noktasının açık yüzey olan yüksekliği ne olmuş olacak? 2H olmuş olacak. 2H çarpı karışımın öz kütlesine biz ne dedik? 2,6 D G olmuş olacak. Bu da ne olacaktır?
5,2 HDG olmuş olacak. İlk durumda 5'ti. Son durumda 5'ten büyük bir değer. Bakın 5,2 oldu. O zaman PL'miz de arttı. O zaman PK artar. PL artar. PL değişmez diyor arkadaşlar. PL'miz ne oldu? Artmış olduğundan dolayı 2 yanlıştır. Cevabımız 1, 3 E seçeneğidir. Kaplara D yoğunluklu sıvılar eklenerek tamamen dolduruluyor arkadaşlar. Karışımların öz kütleleri ne olacaktır burada? Bakın 3. kaptan başlayalım. Çünkü 3. kapta ne olacaktır? Eşit hacimde karıştırılmış olacaktır. Eşit hacimde karıştırdığı için D karışım ne olacaktır? Karışan sıvıların aritmatik ortalaması olan 2D artı D bölü 2'den ne olmuş olacaktır? 1,5 D olmuş olacaktır. Üçüncü kaptaki karışımın öz kütlesi 1,5 D olmuş oldu. İkinci ve birinci kaplara baktığımız zaman karışımda hangisinden hacimce fazla katılmışsa karışımın öz kütlesi ona daha yakın olacaktı. Şimdi birinci kapta D öz kütleli sıvıdan 2D'ye göre ne olacaktır? Hacimce daha fazla katıldığından dolayı karışımın öz kütlesi D'ye daha yakın olmuş olacak. Yani eşit hacimde 1,5D oluyor ise o zaman D'den fazla katıldığı için 1,5'tan daha küçük, yani D'ye yakın olacağı için ne diyelim biz? 1,4 diyelim arkadaşlar. 1,4 D, 1,3 D de diyebiliriz. Fark etmez. İkinci kapta ise 2D'den hacimce daha fazla katılmış. O zaman ne olacaktır? 2D'ye yakın olacak. Eşit hacimde 1,5 oluyorsa o zaman 2D'den fazla katıldığı için 1,5'tan daha büyük bir değer. Ona da ne diyelim biz? 1,6D diyelim. O zaman kapların tabanlarındaki sıvı basınçları sorulmuş. O zaman P1'imiz ne olacaktır? Sıvı yüksekliğimiz 2H çarpı 1,4 D çarpı G'den ne olacaktır? 2,8 HDG olmuş oldu. P2'miz ne olacaktır? 2H çarpı 1,6 DG'den ne olacaktır? 3,2 HDG. P3'ümüz ne olacaktır? 2H çarpı 1,5 DG'den 3 HDG olmuş olacaktır. O zaman en büyük P2, sonra P3, sonra da P1 olmuş olacaktır. Cevabımız D seçeneği olur.
Sıvılar karıştırılmadan önceki X, Y ve Z'deki basınçları hesaplarsak arkadaşlar Px'imiz ne olacaktır? HDG olmuş olacaktır. Y'deki sıvı basıncımız HDG, D yoğunluklu sıvıdan H çarpı 2DG'de 2D yoğunluklu sıvıdan gelecek 3HDG olmuş olacaktır. Z'deki sıvı basıncımız HDG, D yoğunluklu sıvıdan H çarpı 2DG, 2D yoğunluklu sıvıdan H çarpı 3DG'de 3D yoğunluklu sıvıdan gelir. Toplam 6 HDG olmuş olacaktır. Şimdi burada sıvılar karıştırıldığında diyor arkadaşlar. Sıvılar eğer eşit hacimde karıştırılmış olsaydı arkadaşlar. Bakın normalde burada en fazla hacim karıştırılan D'dir. Sonra 2D, sonra 3D. Kap yukarıya doğru genişlediği için hacimce en fazla D'den katılmış. Sonra 2D'den, sonra 3D'den. Biz bunların eşit hacimde karıştığını düşünelim. Ona göre yorum yapacağız arkadaşlar. D karışım eğer eşit hacimde karışmış olsaydı ne olacaktı? Karışan sıvıların aritmatik ortalaması olacaktı. Yani 3D artı 2D artı D bölü 3'ten ne olacaktır? Karışımın öz kütlesi 2D olurdu. Ama eşit hacimde karışırsa, eşit hacimde karıştırılırsa, fakat D öz kütleli sıvıdan daha fazla katıldığı için arkadaşlar karışımın öz kütlesi ne olacaktır? D'ye daha yakın olmuş olacak. O zaman son durumda karışımın öz kütlesi D'den büyük, 2D'den de küçük olmak zorunda. Çünkü nedir? Eşit hacimde karıştırılırsa 2D oluyor. D'den fazla karıştırıldığı için ne olacaktır? Karışımın öz kütlesi 2D ile D arasında bir değer alacaktır. O zaman son durumda X, Y ve Z'deki basınçları karşılaştırırsak arkadaşlar Px üssümüz ne olacaktır? Yüksekliğimiz H çarpı D karışım, bakın arkadaşlar D karışım D'den büyük olduğuna göre ne olmuş olacaktır? İlk başta HDG. İkinci durumda HDK çarpı G. DK da D'den büyük olduğuna göre Px'imiz ne olmuş olacak arkadaşlar? Artmış olacak. Kesinlikle söyleyebilir miyiz? Kesinlikle arttığını söyleyebiliriz. Geliyoruz PY'ye arkadaşlar. PY'miz ne olacaktır? Y'nin yüksekliği 2H olmuş olacak. 2H çarpı D karışım çarpı G olmuş olacak. Burada ne olacaktır? PY'nin değeri 3HDG idi İlk durumda. İkinci durumda ne olacaktır? Eğer D karışım 1,5 olursa Bakın o da 3HDG oluyor. Eşit oluyor. Eğer 1,5'tan büyük bir değer olursa artmış oluyor. Eğer 1.2 olursa azalmış oluyor. O zaman PY'nin için ne söyleyemeyiz arkadaşlar? Kesinlikle artar söyleyemeyiz. Yani artmış da olabilir, azalmış da olabilir, değişmemiş de olabilir. O zaman birinci ifademiz kesinlikle doğru iken ikinci ifademiz kesinlikle doğru değildir. Z'ye bakıyoruz arkadaşlar. Z ne olacaktır? Yüksekliğimiz 3H çarpı D karışım çarpı G. Şimdi burada Z'miz ilk durumda neydi? 6HDG idi. O zaman son durumda D karışım 2 olamayacağı için 2 olsa eşit olacaktı. 2'den küçük bir değer olduğu için arkadaşlar PZ'miz ne olacaktır? 6HDG'den küçük bir değer olmuş olacak. O zaman PZ'miz o zaman ne olacaktır? Kesinlikle azalır olacak. O zaman üçüncü ifademiz de kesinlikle doğrudur. O zaman cevabımız 1-3 D seçeneğidir.